Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlar haber nokta com'dan özel haberler yapmaya, bunları da sizlere videolaştırmaya devam ediyoruz. Bu haberleri kendiniz de web sitemiz memurlar haber nokta com'dan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ana sayfada bugün kamu işlerine tediyeler fazla, maaşlar düşük yatabilir. on dört Ocak maaşları ile ilgili bir haber yaptık. Bu ay bu kurumdaki sürekli işçiler elli altı bin T L tediye ile birlikte maaş bordrosu alacak. Onun detayını yaptık. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'a işçiler seyyanen zam için mektup yazdı. Onun detayını yaptık. Yani önemli haberler var arkadaşlar web sitede. Bunları kaçırmamak için bizi Instagram'da da takip edebilirsiniz. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasının linki videonun altında var. Tıklayın, Instagram'dan bizi takip edin arkadaşlar. Bu ay işçi tediyeleri fazla yatabilir. Gelin şimdi buna bir detayına bir bakalım. Yazıyı İhsan Tatlı yazdı arkadaşlar. Kamu işçilerine tediyeler fazla, maaşlar düşük yatabilir. İhsan Başkan önemli yazılar yazıyor. Bu gece saat sıfır sıfırdan sonra maaşlar il il yatmaya başlayacak arkadaşlar. on dört günlük farklar daha sonra her il için yatmaya başlayacak. Ayrı ayrı hesaplanıp yatacak. Tahmini geriye dönük farklar üç bin altı yüz ile üç bin sekiz yüz T L arası olacak. Zam alan işçiler adına konuşuyorum. yirmi altı Ocak'ta on üç günlük tediye ikramiye yatılır. Gelir vergisi uygulanırsa on iki bin iki yüz on üç lira. Gelir vergisi istisnası uygulanması ise on bin iki yüz yetmiş iki lira olacak. Büyük ihtimalle gelir vergisi istisnası uygulanacak. Uygulanırsa bu bir kar değildir. Bu durumda on dört Şubat'ta yatacak maaşlar bin dokuz yüz kırk T L eksik yatacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi daha asıl videomuzun konusuna gelelim arkadaşlar. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'a işçiler seyyanen zam için mektup yazıldı arkadaşlar. Hemen tıklayalım. Çağlar Durmaz kardeşimiz yazdı bu yazıyı. Söz uçar, yazı kalır. Kıymetli mesai arkadaşlarım, bilindiği üzere dün itibariyle Hak İş Konfederasyonumuz Çalışma Bakanı'na bizzat çağrıda bulunmuş ve ek protokol ve seyyanen zam için yazılı talepte bulunmuşlar arkadaşlar. Sonrasında Türk İş Konfederasyonu ile de görüşmeler yaptı ve birlikte Türkiye İşverenler Sendikası ile ortak görüşme kararı aldılar. İnşallah bir haftadır hep beraber omuz omuza vermiş, vermiş olduğumuz mücadelemiz boşuna gitmedi. Hayırlı haberler bekliyoruz diyor arkadaşlar. Biz de öyle bekliyoruz. Bakalım ek zam gelene kadar biz de sizlerin sesiniz olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir haber daha okuyayım. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü çok haber var arkadaşlar web sitemizde. Kaçırmamanız adına sürekli işlere ikramiyelerle ilgili önemli bir bilgi vereceğim. İkramiye günü otuz gündür arkadaşlar. Gelirlere bakalım. Brüt tediye ücreti otuz üç bin yüz elli dokuz lira yetmiş kuruş. İşveren payı devlet altı bin yedi yüz doksan yedi lira altmış bir kuruş. İşsizlik payı devlet altı yüz altmış üç lira on sekiz kuruş. Toplam gelir kırk bin altı yüz on dokuz lira seksen altı kuruş. İkramiyenin şu an detayı bu şekilde, son gelen yüzde otuz civarı zamla birlikte arkadaşlar. İşveren payına bakalım, kesintiler.
altı bin yedi yüz doksan yedi lira altmış bir kuruş, işsizlik payı devlet altı yüz altmış üç lira on sekiz kuruş, işveren payı işçi dört bin altı yüz kırk iki lira yirmi yedi kuruş, işsizlik payı işçi üç yüz otuz bir lira elli dokuz kuruş, gelir vergisi matrahı yirmi sekiz bin yüz seksen beş lira yirmi bir kuruş, gelir vergisi dört bin iki yüz yirmi yedi lira yetmiş sekiz kuruş, damga vergisi iki yüz elli bir lira altmış sekiz kuruş, kesintiler toplamı on altı bin dokuz yüz on dört lira on beş, on bir kuruş. Net ödenen tutar yirmi üç bin yedi yüz beş lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. İkramiye günleri herkes için hemen hemen aynıdır. Fakat bazı kurumlarda ikramiyeler değişiklik gösteriyor tabii ki. Mesela Göç İdaresi ikramiyeleri Şubat ayında alıyor. Sağlık Bakanlığı ise Milli Eğitim Bakanlığı ise Mart ayında alır. Ama on üç günlük tediyeler tüm kurumlar için aynı tarihte ödenir. S G K hariç arkadaşlar. Mart ayından sonra özellikle Nisan aylarında ödenecek tediye ve ikramiyeler maalesef yüzde yirmi vergi dilimine göre yatacaktır ve tediyeler düşecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle kamu işlerinin birçok problemi devam ediyor. Bunu da vurgulayayım bu video vasıtasıyla. Tayin hakkı. Tayin hakkı bir türlü gelmedi, gelmiyor, gelmiyor. Taşerona kadro meselesi. Bir türlü gelmedi, gelmedi, gelmedi. Yıllardan beri işçiler bekliyor. Özellikle belediye işçileri de bekliyor. Son aldığımız istatistiklere göre arkadaşlar altı yüz elli binden fazla belediye şirket işçisi bünyesi de çalışıyor ve bu arkadaşlar da kadro bekliyor. Ve kamuda da yüz binlik bir işçi var taşeron. Bunlar da kadro bekliyor. Yani yedi yüz elli bin kişi kadro bekliyor. Kamuda bunu çoğu kimse bilmiyor. Taşerona kadro meselesi de bekliyor. Tayin, tayin bir türlü hallolmadı dediğim gibi. Özellikle altı yüz doksan altı K Y K ile kadroya geçen işlere tayin meselesi de bir türlü hallolmadı. Yine Mart ayında seçim öncesi kamu işlerinin bir problemi hallolmuştu. Zorunlu emeklilik. Özellikle prim ve yaş şartını dolduran herkes zorunlu olarak emekli ediliyordu. Bu konuda hakkında özellikle erken emekli olan çok var. Böyle kırklı yaşlarda kamuda altı yüz doksan altılar geri dönmek istiyor. Bize onlarca mesaj geliyor. Hem Instagram sayfamız Kamu İşçi Haber'e, hem web sitemiz memurlar haber nokta com'un iletişim modülüne, hem Facebook sayfalarımıza, hem Facebook gruplarımıza onlarca mesaj geliyor. Birçok kamu işçisi ben işe geri dönmek istiyorum diyor. Bizi işe, işe iade etsinler diyor. Ben kırklı yaşlarda, ellili yaşların başlarında zorunlu olarak emekli edildim. İşe geri dönmek istiyorum diyor. Bu konuda da AK Parti adım atmalı. En azından bir kez bir hak verilmeli. Zorunlu olarak emekli edilenlere, isteyenler işe geri dönüşleri sağlanmalıdır. Yine meslek kodu mağduriyeti kamu işlerinde devam ediyor. Bu konuyla ilgili de problemler var. Yine üniversite mezunu işçiler devlet memuru kadrosuna geçmeye çalışıyor. Onların da Facebook'ta, Instagram'da platformları var. Onlar da devlet memuru kadrosuna geçmek istiyor. Yine bir problem daha, kamu işleri görevde yükselmeyi istiyor. Aynı devlet memurları gibi.
Bu da haklı bir talep. Yine bakın birçok problem saydım arkadaşlar. Yine on iki ay özellikle Milli Eğitim Bakanlığı, Orman Bakanlığı gibi işler on bir ay yirmi dokuz gün maaş alıyor. Bu bir işçi arkadaşlar da sürekli iş kadrolarına geçirmek istiyor hala. on bir ay yirmi dokuz gün alsalar da geçici işçi statüsünde bu arkadaşlar da. Bu arkadaşlar da kadro bekliyor. Arkadaşlar bizler sizleri adına yıllardır haber yapmaya, video yapmaya devam ediyoruz. Bu saydığımız problemlerin hepsi hallolana kadar sizlerin sesi olmaya, sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Hem Memurlar Haber YouTube kanalımızda, hem memurlar haber nokta com web sitemizde, hem Kamu İşçi Haber Instagram sayfamızda yirmi yedi bin takipçimiz oldu. Hepinize teşekkür ediyoruz. İlginize, alakanıza layık olmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımız seksen bin aboneye geçti. İlginize, alakanıza teşekkür ediyoruz. Sesinizi duyurabiliyorsak ne ala arkadaşlar. Türkiye'de ilk kez kamu işlerinin sesi olduk web sitemizde. Yine Türkiye'de ilk kez kamu işlerinin sesi olduk YouTube kanalımızda. İlk kez hep ilkleri bizde gördünüz, bizde görmeye devam edeceksiniz. Umarız bu saydığımız problemler bir an önce hallolur. Yine kamu işlerinin kesilen aidatlarını da haber yaptık. Bakın ekranda duruyor. Kamu işlerinden kesilen sendika aidatları da azaltılmalıdır. Özellikle çok kesiliyor. Yani şu an bir kamu işçisinin bir günlük yemiyesi bin liraları geçti gördüğünüz gibi. Ve çok fazla. Bunun artık yüzde ona belki yüzde yirmiye indirilmesi lazım. yüzde yüz artık kamu işlerinden sendika aidatı kesilmesin diyoruz. Bu konuyu da gündeme getirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi videoyu bitiriyorum. Hepinizi YouTube kanalımıza abone olmaya, Instagram'da bizi takip etmeye çağırıyorum. Hepsinin linki videonun altında var arkadaşlar.